Merhabalar. Ee, bunlar da evde bitkisel besin üretme. Çünkü mutfak atıksız bir mutfak olsun istiyorum. Bu gördüğünüz soğan kabukları şu anda fermente oluyorlar. Ee, ne yapıyorum? Soğan kabuklarını suyun içine koyuyorum. Bunlar önce biraz kabaracak. Her gün bir, biraz e, şu şekilde açıp suyunu e, taşmamasını sağlıyorum. Hem, hem de gazını çıkarmış oluyorum. E, soğan kabukları dibe çöktüğü zaman bunu sıvı besin olarak kullanacağım. Burada gördükleriniz de e, saksılarımda bolca çıkan, dışarıdaydı sinek girmiş içine. E, bolca çıkan yonca ve ısırganlar. Isırganları normalde ben yemeklerime de koyuyorum. Ama bazen böyle kötülemiş olanlar oluyor veya işte bazen hani hasat ediyorum ama o gün pişiremiyorsam e, tazeliğini kaybetmiş oluyor. Ben de bu şekilde besin yapmak üzere onları fermentasyona alıyorum. Bunlar da tabii su konacak. Daha birçok e, saksımın dibinde var otlar. E, herhangi bir otla da olabilir bunlar. İçindeki değerli maddeler suya karışıyor. Sonra ben onu yine e, suyla seyrelterek, seyrelterek <laughs> kullanıyorum. Ve bunu açık havada tutuyoruz. Çünkü bir zaman sonra kötü kokmaya başlayacaktır. Bakın çürümeler başlamış bile. Gerçi buna daha yeni başladım ama bu şekilde atıklardan da e, bitkilerinize besin üretebilirsiniz. Ben biraz da biraz pis bir iş oluyor bu ama e, sonuçları güzel olduğu için ve doğaya katkısı olduğu için bu işleri seviyorum. Sizlere de öneriyorum. Özellikle besin vermek istediğiniz bitkileriniz için kullanabilirsiniz. Yeşil yaprakları bu şekilde çürütüp suyunu seyreltip soğan kabuklarını yine bu şekilde kullanabiliriz. Ben diğer mutfak atıklarımızı zaten kompost yapıyorum. Bir gün onu da paylaşırım. Çürüyorlar ve çok besinli bir toprak oluyorlar. Ve bu işe yardımcı solucanlarım da var. Bu da böyle bir video olsun. Belki birilerine faydası olur. Hoşça kalın.